Bu masada her şey yalan. Dost dediklerim, aşk dediklerim, ben bile ben değilim. İnan kadehi kaldırdım. Rakı acı değil, acı olan unuttuklarım değil, hatırladıklarım.
Koydum şişeyi önüme, sustum kadehle değil, İçimdeki haykırışla tokuştum. Kimse anlamaz bu sessizliği, çünkü herkes güldüğüm fotoğrafları hatırlıyor, sustuğum geceleri değil. Bir kadına sevdam vardı, adını bile anmam artık. Dost sandıklarım vardı, cenazeme bile gelmez onlar artık. Bu masa çok şey gördü, bir adamın yavaş yavaş nasıl un ufak olduğunu, içe doğru nasıl öldüğünü.
Ne olduysa içime oldu. Sırtımdan vurdular ama ben hep önümü tuttum. Şimdi ben bu masada kendimi gömüyorum ve rakıyla değil acıyla sarhoş oluyor. Bu masada her şey yalan. Dost dediklerim, aşk dediklerim, ben bile ben değilim. İnan kadehi kaldırdım. Rakı acı değil, acı olan unuttuklarım değil, hatırladıklarım.
Açmadığım defterler var, kimse bilmez. İçinde ne pişmanlıklar var, ne keşkeler, ne kimseye yazılmamış mektuplar. Ben o mektupları içime gömdüm ve her cümlesini bir yudumla içime yeniden çömdüm. Babam gibi adam olamadım belki ama onun gibi sustum, onun gibi içime attım her kelimeyi. Kimseye anlatmadım çünkü kimse sormadı. Sadece iyiyim deyip geçtim geçtim ama içim orada kaldı. Bu masa şimdi tek dostum, yalancı gülüşlere, sahte dostlara, unutulmuş dualara inat. Kadehi değil geçmişi kaldırıyorum ve her yudumda bir hayalimi daha toprağa koyuyorum.
Bu masada her şey yalan. Dost dediklerim, aşk dediklerim, ben bile ben değilim. İnan kadehi kaldırdım. Rakı acı değil, acı olan unuttuklarım değil, hatırladıklarım.
Rakı içmek değil mesele. Mesele hangi kelimeyi hangi suskunlukla yuttu. Bu masa bir mezar oldu bana. Ve ben her gece kendimi gömmeye yeniden geliyorum. Çünkü en büyük yalan unuttum diyebilmek.